Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Evet, meşhur sesimiz, defransiyelimiz ötüyor. Arkadaşlar, aracı zaten aldığımda aracın sahibi belirtmişti. Tabii ufaktan bir uğultu olduğunu belirtmişti. Uzun yol da yaptım geçen. Takip edenler bilir, kanala videosunu yüklediydim. Uzun yol sürüş esnasında defransiyel sesimiz fazlalaştı. Hatta şu an sesi geliyordur. Şu an hatta F-16 uçağı gibi. Şöyle duyuyorsunuzdur. Ya bu çok hafiften vardı. Küçük bir uğultama şeklinde vardı. 90'da mı 80'de mi ne o şekil gelirdi. Şimdi düşük hızlarda bile geliyor yani. Şöyle görüyorsunuz yani düşük hızlarda bile artık ses gelmeye başladı. Defransiyelimizin ayna mariti ya da dişlileri mi bilyaları mı artık bilgim yok pek o konuda. Değişecek büyük ihtimal. Şu an rotamız seçkin defransiyele gideceğiz. Seçkin defransiyelde yaptıracağız aracın defransiyeline. Bakalım fiyat ve neler değiştiğini sizlere de gösteririm. Şöyle hatta sesi duyabiliyorsunuzdur. Duyduğunuz gibi arkadaşlar defransiyel sesi böyle oluyor. Hatta bununla alakalı bir video daha yüklemiştim ben. Tabii 67 plakalı Doğan'ımız 2 sene önce de böyle aynı bu şekilde ses. Defransiyel tabii arabayı da o şekilde satmıştım. Tokatlı arkadaşımıza. Durum bu. Defransiyelciye gidince video devam ederim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Doğan nasıl bir Dyson sıkmıştı.
Bitmiş abi.
Oha. Bitti nasıl belli oluyor ki şuradan? Dişlilerin
İzleri görüyor musun abi? Aleykümselam.
şu dümdüz oluşumu.
Şuradaki izler var ya aradaki.
He. Bu ayna mahareti oluyor.
Aynen abi. Bak abi bu da sıfır olan. Onu da yıkanırsa evet.
Ortası diğer dişliler ne oluyor mesela içindekiler?
Bu kutusu abi. Mustafa kutusu.
He, o da değişiyor.
Yok ya abi, o kolay kolay.
Allah Allah.